Evet, Serkan'ın yapmış olduğu açıklamalara birinci ağızdan cevap vermek istedim. Ee, kendileri bizi Suzuka'da sushi yapmayı düşünüyorlarmış. Yani Taner'in yaptığı her yarışın başındaki hilelerden dolayı olabilir. Yani Efecan'la beni her yarışın başında bildiğiniz gibi sonuncu yapıyor. Sonrasında da bir iki tur sonra zaten kendisi de bırakıyor yarışı. Serkan zaten sürüşüne lafım yok çocuğun. Seviyorum kendisini. Bakalım göreceğiz. Akşam saat onu çeyrek geçe başlayacağız kısmetse.
Time twenty minutes.
Bir eksimiz var.
Distance one point five seven kilometers.
Ee, eksimizin sebebi de Efecan'ı dövdüğümüz söyleniyor ya. Dövmedik. Maalesef ki internet bağlantısıyla ilgili bir sıkıntısı var kendisinin.
Average pace twelve minutes forty-two seconds.
Ee, geçtiğimiz yarışta da zaten tam olarak yarışamamıştı. Bundan dolayı bağlantı değişikliği yapıyor. O yüzden bugün kesinti olduğu için internetinde giriş gerçekleştiremeyecek. Saat on çeyrek gibi sıralama turlarımız başlayacak. Bakalım göreceğiz yarışın sonucu ne olacak. Çok iddialı değilim her zamanki gibi. Dördüncülük, beşincilik diyorum ama kısmet bakalım göreceğiz. Taner kaçıncı virajda vuracak bana, onu merak ediyorum açıkçası. Neyse, akşama görüşmek üzere arkadaşlar.